Kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Yine çok farklı bir turşu tarifiyle karşınızdayım. Bugün sıra dışı bir turşu tarifi paylaşacağım. Denediğinizde pişman olmayacağınız bir tarif. Hemen tarifimize geçelim. Bu tarifte toplamda dört tane mısır kullanacağım. Sütlü mısır seçmeye özen gösterin. Mısırlarımızı güzelce temizleyip birkaç defa yıkadım. dört adet mısırdan toplamda iki tane birer litrelik turşu elde ediyoruz. Çok bilinen bir tarif değil ama denedikten sonra vazgeçemeyeceksiniz. Dilimlemeye geçiyoruz. Uç kısımlarını keselim, sap kısımlarını da kesiyoruz. Bunları kullanmayacağız. Kolay tüketebilmek için çok kalın dilimlemiyoruz. Bir ya da iki parmak genişliğinde doğrayabilirsiniz. Tamamını bu şekilde doğruyoruz. Turşumuzu hazırlamak oldukça kolay. Sadece dilimleme biraz meşakkatli. Mısırların tamamını hazırladım. Bir baş sarımsaklarımızı da dilimleyip hazırlıyorum. Turşularımızın sarımsağı da oldukça bol. Bu sayede daha lezzetli oluyor. Turşumuzu kurarken bir litrelik cam kavanoz kullanıyorum. İlk olarak dilimlemiş olduğum sarımsaklardan koyuyorum. Şimdi dilimlediğim mısırları yerleştiriyorum. Öyle gelişi güzel yerleştiriyoruz. Yine dilimlemiş olduğum sarımsaklardan yerleştiriyorum. Birinci kavanozum hazır. Diğer kavanozu da aynı şekilde kuruyoruz. Önce kavanozun dibine sarımsak, sonra dilimlemiş olduğumuz mısırları yerleştiriyorum. Turşumuzu kaynar suyla hazırlıyoruz. Öte yandan da suyunuzu iyice kaynatın. Ilık ya da sıcak değil, tamamen kaynar olmalı. Evet, iki tane bir litrelik cam kavanoz çıktı. Kavanoz başına bir çay kaşığı toz şeker koyuyoruz. Bir çay kaşığı da limon tuzu kullanıyorum. Her kavanoza beş altı adet tane karanfil ekliyorum. Kavanoz başına birer yemek kaşığı kaya tuzu ama mutlaka kaya tuzu. yüz yirmi beş mililitrelik bir çay bardağı elma sirkesi koyuyorum. Dileyen üzüm sirkesi de kullanabilir. Son olarak kaynar suyumuzu mısırların üzerlerini geçecek şekilde ilave ediyoruz.
Kavanozumuzun ağzını iyice kurulayalım. Hiç kullanılmamış kapakla ağzını sıkıca kapatalım. Kavanozlarımızı ters çevirip bir gün boyunca bu şekilde bekletiyoruz. Birinci günün sonunda kavanozları normal haline çevirip serin ve güneş görmeyen yerde saklıyoruz. En az on gün bekletiyoruz. Dilerseniz on gün sonra, dilerseniz aylar sonra her daim yenmeye hazır. Turşu sevenler için harika bir alternatif. Yenmesi çok keyifli. Turşularınızı hazırlarken tarife sadık kalın ki Rabbimin izniyle enfes bir turşu olsun. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Tarifimi sevdiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki tarifte görüşmek dileğiyle.